on üç on dokuz Eylül haftasındayız. Balık ve yükselen burcu balık olan sevgili arkadaşlar. Evet sevgili balıklar, bu hafta sizin için önemli olabilir. Çünkü e, karşı burcunuzda bir yeni ay doğdu Başak Burcu'nda ve bu hafta ayın ışığı büyüyecek yavaş yavaş ve hafta sonunda e, yirmi birinde aslında sizin burcunuzda, Balık burcunda bir dolunay gerçekleşecek ve bu siz bu dolunayın etkilerini ayın on yedisinden itibaren, on sekizinden itibaren hissetmeye başlayabilirsiniz. Hayatınızla ilgili önemli gelişmeler bekleyebilirsiniz. Özellikle hafta sonu sonuyla birlikte. Fakat haftanın ilk iki günü e, Ay Yay burcunda böyle hayatınızla ilgili daha ciddi e, konularla ilgilenebilirsiniz ve bu iki gün Güneşin Neptün'e olan karşıtlığı da yine sizin e, ilişkilerinize yönelik bazı değişimleri, kararsızlıkları, böyle kargaşaları aslında işaret edebilir. Ve e, Salı günü itibaren Ay Oğlak Burcu'na geçecek. Oğlak Burcu'na geçen Ay on birinci ev e, konularınızı hareketlendirirken e, Cuma ve Cumartesi günü Ay Kova Burcu'nda, o on ikinci ev baskısı biraz daha böyle manipüle olma, yalnızlaşma, düşünme evresi veya biraz daha böyle meditasyonla ruh halinizi iyileştirecek, size iyi gelecek e, aktivitelerle ilgilenmek iyi gelecektir. Ve hafta sonu e, pazar günü itibariyle artık Ay e, sizin burcunuza, Balık burcuna geçerek e, dolunay fazını güçlendirerek hayatınızda, ilişkilerinizde bilhassa veya hayatınızda önemli kararları almak üzere sizi daha fazla düşündürecek ve gündeminize o konuları daha çok getirecek. Bu konuyla ilgili videom yayında e, Balık burcuna dolunay videosundan daha detaylı izleyebilirsiniz. Onun dışında bu hafta önemli bir açı daha var. Onu da söylemem gerekiyor size. Cuma günü Satürn Venüs karesi var. E, bu sizi direkt ilgilendirmiyor. Hatta Venüs e, Akrep Burcu'na geçti. Su grubu bir burçta olduğu için dokuzuncu evden size olumlu destek verecek bu hafta. Venüs'ün desteğini alacaksınız. E, Mars e, sekizinci evinizde ve Mars'ın tabii sekizinci ev seyahati biraz daha böyle ufak tefek de olsa hayata e, küçük krizler, hani, hani hayatın e, tuzu biberi dediğimiz e, finansal konularda belki e, zorluklar getirebilir. Onun dışında e, bir de güçlü açımız var. E, ilişkiler bakımından mesela yine hiç e, çok fazla canınızı sıkmayın. Cuma günü Güneş Plüton e, üçgeni de yine devrede. E, güzel bir destek gelebilir hayata karşı duruşunuzda, ilişkinizde, ortaklı işlerinizde. Gerçekten çok karışık bir gündeminiz varsa da e, Cuma günü böyle daha bir e, ortalığı toparlayacak enerjiler devreye girecektir ve dolunayda çok önemli sonuçlanmalar da yaşayabilirsiniz sevgili balıklar. Güzel bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın.